AVRUPA'NIN BİRÇOK şehrinde gösteriler düzenleyen Türk vatandaşları Türkiye'de gerçekleşen terör saldırılarını protesto etti. Frankfurt ve Dortmund'da düzenlenen teröre lanet yürüyüşüne yaklaşık 4000 kişi katıldı. Türk-Kürt kardeşliğine vurgu yapılan yürüyüşte terör saldırıları kınandı. Hamburg'da da benzer görüntüler yaşandı. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarının desteklediği yürüyüşe Hamburg, Kiel, Lübeck ve çevre illerden binlerce insan katıldı. Yürüyüşte terör örgütü PKK'ya destek verdikleri öne sürülen Avrupa ülkeleri de kınandı. Yürüyüşe katılanlar Hamburg Tren Garı Meydanı'ndan Gänsemarkt Meydanı'na kadar polis eşliğinde yürüdü. Yürüyüş sırasında bazı yollar trafiğe kapanırken terör örgütü yandaşlarının zaman zaman kalabalığa sözlü sataşmalarda bulunduğu görüldü. Zürih'te de Rathaus Meydanı'nda düzenlenen yürüyüşe ilgi büyük oldu. Ellerinde Türk bayraklarıyla yürüyüşe katılanlar, "Türkiye'yi bölmeye gücünüz yetmez. Türk-Kürt kardeştir, PKK kalleştir. Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları attılar. Yürüyüşü tertip eden İsviçre Türk Toplumu'nun Başkanı Doktor Kahraman Tuna Boylu, "Biz burada öncelikle vatanımızın ve milletimizin bütünlüğünü korumak için canlarını ve kanlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı ve şükranla anmak için toplandık. Avrupa'da yaşayan Türklerden ricam, acımız ne kadar büyük olsa da şehitlerimizi bilinçli ve vakur bir şekilde anmamızdır. İtidalli olup teröristlerin ekmeğine yağ sürmeyelim. Taşkınlıktan uzak duralım. Unutmayalım ki Türk-Kürt kardeştir ve ülkemizi kimse bölemeyecek. Bu hayal peşinde koşanların uyanma vakti geldi" dedi.